Değerli konuklar, panelimize geçeceğiz ancak izninizle panelistlerimizi yerlerine almadan önce kendileri hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. İlk olarak Profesör Doktor Sayın Atilla Yayla ile başlamak istiyorum. bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Sayın Kaman, Sayın özür dilerim, Sayın Yayla bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Kaman'da doğdu. Ankara Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra aynı üniversitede bin dokuz yüz seksen üçten itibaren kamu yönetiminde yüksek lisans, siyaset biliminde de doktora yaptı. bin dokuz yüz doksan iki iki bin yıllarında Hacettepe Üniversitesi'nde doçentlik yapan Yayla, iki bin yılından, iki bin yılından bu yana Gazi Üniversitesi Kamu Yönetiminde profesör olarak görevini yürütmektedir. Aynı zamanda Liberal Düşünce Topluluğu Derneği Yönetim Kurulu Başkanı da olan iki bin altı yılında bir panelde yaptığı konuşmadan ötürü ki hepimiz biliyoruz on beş ay ceza aldı. Halen üniversitedeki öğretim üyeliği yanında çeşitli gazetelerde makaleleri yayınlanan Atilla Yayla'nın eserlerinden bazılarını aktarmak istiyorum sizlere. Terörizm üzerine liberalizm, sosyal ve siyasal teori, kanun ve düzen, siyasi partiler araştırması, özgürlük yolu, demokrasiyi koruma kılavuzu. Ve ilk olarak Profesör Doktor Sayın Atilla Yayla'yı alkışlarınızla yerine. Ve ikinci panelistimiz, kendilerini özellikle Avrupa Birliği ile ilgili konularda birçok televizyondan, birçok programlardan tanıdığımız Doktor Sayın Cengiz Aktar. Sayın Aktar bin dokuz yüz elli beş doğumlu, Galatasaray Lisesi ve Sorbonne Üniversitesi mezunu ve iktisat doktoru olan Doktor Aktar, ülkemizde Avrupa Birliği'nin önde gelen uzmanlarındandır. Aktar, bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana Avrupa Birliği'nin derinleşme ve genişlemesini bu süreçlerin içinde bir fiil yer alarak izliyor. Aktar, bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dört arasında Birleşmiş Milletler çatısı altında ve Avrupa Birliği'nin göç ve iltica politikaları etrafında biçimlenen Hükümetler Arası Danışma Kurulu'nun ikinci başkanı olarak çalıştı. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında ise Birleşmiş Milletler Örgütü'nün Slovenya temsilciliği yönetti. Doktor Cengiz Aktar halen Bahçeşehir Üniversitesi ve Avrupa Birliği Araştırma ve Dokümantasyon Merkezi Direktörlüğü yapmakta ve Vatan Gazetesi'nde köşe yazılarına devam etmekte. Eserlerinden bazıları Türkiye'nin batılılaştırılması, Avrupa yol ayrımında Türkiye, Avrupa okumaları ve Avrupa Birliği'nin genişleme süreci. Alkışlarımız Doktor Sayın Cengiz Aktar. Üçüncü panelistimiz Yeni Asya Gazetesi'ndeki yazılarından tanıdığımız Sayın Kazım Güleçyüz.
Sayın Güleçyüz bin dokuz yüz elli dokuz Kütahya doğumlu, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri yani otuz yıldır Yeni Asya'da hizmet veriyor. Yeni Asya Yayınları'nda editör olarak çok sayıda kitabı yayına hazırlandı. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Köprü Dergisi'ni yönetti ve Bizim Aile Dergisi'nin kurucu editörü oldu. bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana on altı yıldır Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın müdürü ve başyazarı. Yayınlanmış eserlerinden bazıları Ordu ve Demokrasi, Din ve Siyaset, Şeriat ve Demokrasi, İslam, Demokrasi, Laiklik, Balans Ayarı, Kumandalı Siyaset, Zulüm Devam Etmez, Postmodern Darbe, Avrupa Birliği Sürecine Dönüşen Türkiye, Bu Bayrak İnmez ve bunların dışında da çok sayıda kolektif çalışması var. Alkışlarımız Sayın Kazım Bey. Dördüncü panelistimizde sıra Profesör Doktor Sayın Doğu Ergil. Sayın Ergil bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'da doğdu. Ankara Üniversitesi'nden bin dokuz yüz altmış altı yılında sosyoloji dalında lisans diploması, Oklahoma Üniversitesi'nden sosyoloji ve sosyal psikoloji dallarında master derecesi aldı. New York State Üniversitesi'nde sosyoloji, siyaset bilimi ve ekonomi politik dallarından oluşan disiplinler arası alanda doktora yaptı. Yurda döndükten sonra bir dönem ODTÜ'de, bin dokuz yüz yetmiş altı Temmuz ayından itibaren de Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptı. Siyasal davranış kürsüsüne asistan olarak girdiği bu fakültede bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında siyasal davranış dalında doçent, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sosyal bilimler profesörü oldu. Halen siyasal davranış bilim dalının başkanıdır. Siyasal Bilgiler Fakültesi yanında Today's İdare Yüksekokulu'nda, Amerika'nın Johns Hopkins Üniversitesi Uluslararası Çalışmalar Yüksekokulu'nda, İngiltere'nin London School of Economic and Political Science adlı öğretim programında konuk öğretim üyesi olarak bulundu. Doğu Ergil bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında örgütlü suç ve uluslararası terörizm konularında çalışan tanınmış Uluslararası Araştırma Kuruluşu Europe iki bin Yönetim Kurulu üyeliği, bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz yılları arasında Toplum Sorunlarını Araştırma Vakfı TOSAV Başkanlığı yaptı. doksan beşte yayınladığı Güneydoğu raporu büyük yankı uyandırdı. Halen Avrupa Birliği, Avrupa Güvenliği ve İşbirliği Örgütü Uzmanlar Kurulu üyeliğini ve Toplum Sorunlarını Araştırma Merkezi Başkanlığı'nı yürütüyor. Doğu Ergil'in birkaç dile çevrilmiş on sekiz kitabı yanında Türkiye'de ve yurt dışında yayınlanmış kitap bölümleri ve yüzlerce bilimsel makalesi var. Bazı eserleri Siyasetini Arayan Ülke, Kırık Aynada Kendini Arayan Türkiye, Körfez Bunalımı, Bir Ters, Bir Dürs. Profesör, alkışlarımız Profesör Doktor Sayın Doğu Ergil. Beşinci panelistimiz Profesör Doktor Sayın Mehmet Altan.
Sayın Altan, Ocak bin dokuz yüz elli üçte Ankara'da doğdu. İlk orta ve lise öğrenimini İstanbul'da tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında lisansüstü ve doktora eğitimi için Fransa'ya gitti. Paris Panthéon Sorbonne Üniversitesi'nde Türkiye I M F ilişkilerini inceleyen çalışmasıyla bin dokuz yüz seksen yılında uzman, Türkiye'nin Amerika ve S S C B ile ilişkilerini inceleyen teziyle de iktisat doktoru unvanı aldı. Yüksek öğrenimi sırasında özel bir şirkette ve Türk Haberler Ajansı'nda çalıştı. Doktor eğitimi sırasında ise çeşitli gazetelerde yazılar yazdı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Paris'te yazdığı denemeleri Kanatlı Karınca adlı kitapta topladı. Akademi Kitabevi Deneme Ödülünü alan bu kitaptan sonra tezinden esinlenerek yazdığı Süperler ve Türkiye adlı bilimsel çalışması yayınlandı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Türkiye'ye döndükten sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'ne yardımcı doçent olarak girdi. bin dokuz yüz seksen yedide doçent, bin dokuz yüz doksan üçte profesör oldu. Mehmet Altan halen İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İktisat Politikası Anabilim Dalı'nda öğretim üyeliği görevi yanında Star Gazetesi'nde başyazar olarak köşe yazılarına devam etmekte. yirmi beşten fazla eseri bulunan Altan'ın eserlerinden bazıları Kanatlı Karınca, Süperler ve Türkiye, Darbelerin Ekonomisi, Kapitalizm bu köye uğramadı, Amerikan Rapsodisi, Birinci Cumhuriyet üzerine notlar, İkinci Cumhuriyet Demokrasi ve Özgürlükler, Bürokrasi mi, Burjuvazi mi, Kürtler Şeytan Soyundan mı, Eğrisiyle Doğrusuyla AK Parti, Milliyetçilik ve Çeteler. Alkışlarımız Profesör Doktor Sayın. Ve son olarak da panelimizi yönetecek, panelimizi sevk ve idare edecek olan hukukçu avukat Sayın Kadir Akbaş için alkışlarımız. Sayın Akbaş'ı da takdim ettikten sonra bizim görevimiz burada bitiyor. Sıra artık panelde. Son bir rica. Yalnız ve teker teker alkışlamaların ardından ben bütün panelistlerimiz için de toplam bir alkış rica ediyorum ve sözü
Değerli basın mensupları, muhterem davetliler, Ebediyete irtihalinin kırk sekizinci yılında Bediüzzaman Said Nursi'yi rahmet, minnet